Herkese merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye yeniden hoş geldiniz. Bu videoda kaldırma kuvvetine ait soru çözüm çalışması yapacağız. Ve bu videoda dahil olmak üzere en baştan konu anlatım ve soru çözüm videolarını tamamladığınızda konuya ait bir eksiğinizin kalmayacağını söyleyebilirim. Her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Derse başlamadan önce videonun altındaki bağlantıya tıklayarak dersin P D F notlarını momentum akademi nokta com sitesinden indirebilir ve dersi benimle birlikte takip edebilirsiniz. Hepimize iyi dersler. Evet, karşımızdaki örnekle başlayalım. Şekildeki içi dolu cisim bir ip yardımıyla sıvı içerisinde dengelenmiştir. İpteki gerilme kuvveti cismin ağırlığının iki katı olduğuna göre cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesine oranı kaçtır? Her zaman olduğu gibi cismin dengede olmasına dayanarak etki eden kuvvetleri çizip bir eşitlik kuralım. Cisme etki eden toplamda üç tane kuvvet vardır. Birincisi, ip tabana bağlı olduğu için cismi aşağı doğru çeker, ip gerilmesi. İkincisi cismin ağırlığı, bunu da G ile gösterelim. Ve üçüncüsü de sıvının cisme uyguladığı kaldırma kuvveti. Yukarı yönlü toplam kuvvet, aşağı yönlü toplam kuvvete eşit olması gerekliliğinden kaldırma kuvveti, ip gerilmesi ve ağırlığın toplamı kadardır. Şimdi sorunun verdiği bilgi gereği ip gerilmesinin yerine ağırlığının iki katını yani iki G'yi yazabilirim. O zaman denklemi tekrar oluşturursak T yerine iki G yazdım ve gördüğünüz gibi kaldırma kuvvetinin üç G olduğunu bulduk. Şimdi öz kütleler arasındaki oran istendiği için öz kütleleri görene kadar bu denklemleri açmalıyım. Kaldırma kuvvetinin denklemi cismin batan hacmi çarpı sıvının öz kütlesi çarpı G. Cismin ağırlığı ise yine cismin hacmi çarpı cismin öz kütlesi çarpı G dedim. Yer çekimi ivmeleri sadeleştikten sonra bir şey de burada söylemeliyiz tabii ki. Cisim tamamen sıvı içinde olduğundan V batanla V cisim aynı değerdedir. Yani bunlar da sadeleştikten sonra bakın elimizde D sıvı eşittir üç D cisim eşitliği kalır. Ve sorunun istediği D cisim bölü D sıvıyı gördüğünüz gibi bir bölü üç buluruz. Sıradaki örnek, su içerisine bırakılmış olan bir buz kalıbının denge durumu şekildeki gibidir. Buna göre buz erirken kaptaki su yüksekliği nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar burada su yüksekliğinin değişimini görebilmek için batan hacimle buz tamamen eridiğinde oluşacak olan su hacminin birbirine göre durumunu karşılaştırmalıyız. Öncelikle batan hacmi ifade edelim. Tabii şimdi bunun için sayılarla uğraşırken kolaylık olması açısından buzun başlangıçtaki hacmini on V kabul edelim. Bütün hacmini. bir diyorum.
Buz sonuç olarak su içerisinde yüzebilen bir cisimdir. O halde buzun ağırlığı büyüklük olarak suyun ona uyguladığı kaldırma kuvvetine eşit olmalıdır. Başlangıç noktası F K eşit G. Şimdi ne demiştik? Buzun toplam hacmini on V kabul edelim. Bu arada bu soru buzun öz kütlesini ve suyun öz kütlesini bize verecektir. Buzun öz kütlesi sıfır nokta dokuz gram bölü santimetre küp, suyun öz kütlesi de bir gram bölü santimetre küptür. Şimdi batan hacim çarpı buzun içinde bulunduğu sıvı su olduğundan suyun öz kütlesi bir çarpı G. G'ler sadeleşeceği için değerini yazmıyorum. Ve buzun hacmini on V kabul etmiştik. Çarpı buzun öz kütlesi sıfır nokta dokuz ve çarpı G. Arkadaşlar G'leri sadeleştirip V batanı yalnız bıraktığımızda V batanın gördüğünüz gibi dokuz V olduğunu bulduk. Şimdi karşılaştırma yapacağımız iki parametreden birisi elimizde. Bir de hangi hacme ulaşacaktık? Buz erirse ne kadarlık hacme dönüşür? Yani bizim kabulümüze göre on V'lik hacme sahip bir buz kalıbı eridiğinde kaç V su olur? Bunu da bulursak işte bu iki değeri karşılaştırıp H'nin değişimine cevap verebileceğiz. O zaman şöyle yapalım. Buz kütlesini erittiğimizde kütle kaybı olmayacağı için bu suya döndüğünde de tabii ki aynı kütle değerini elde etmeliyiz. O zaman buz kütlesini açıyorum. Kabul ettiğimiz değeri burada da kullanıyorum. on V çarpı buzun öz kütlesi sıfır nokta dokuz. Eşit olmalı. Acaba ne kadar suya dönüşür hacimce çarpı suyun öz kütlesi. Ve buradan gördüğünüz gibi on V'lik buz kalıbı eridiğinde dokuz V'lik su olacağı karşımıza çıkar. Şimdi batan hacim kadar suya dönüşeceği için, yani biz bu buzu erittiğimizde suya döndüğünde sadece şurayı dolduracağı için bu iki değer eşit çıktığından başka bir ifadeyle H yüksekliği değişmeyecektir. Ve sonuç H değişmez olarak yazılabilir. Örnek: eşit hacim bölmeli ve içi dolu bir cisim birbirine karışmayan X ve Y sıvılarında şekildeki gibi dengededir. X sıvısının öz kütlesi D, Y sıvısının öz kütlesi iki D olduğuna göre cismin öz kütlesi kaç D'dir? Cisim iki sıvıya da temas halinde, yani iki sıvı içerisinde de cismin bir batan hacmi var. Bu durumda iki sıvı da cisme kaldırma kuvveti uygulamaktadır ve bu iki sıvının uyguladığı toplam kaldırma kuvveti cismin ağırlığını dengelemektedir. Cisme etki eden kuvvetleri çizersek bir. Aşağı yönlü G. iki. Yukarı yönlü X sıvısının ve Y sıvısının uyguladığı toplam kaldırma kuvveti. Bunu bu şekilde yazdık. Ve cisim dengede olduğuna göre toplam kaldırma kuvvetinin ağırlığa eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi toplam kaldırma kuvvetini tabii şöyle açalım. X sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti artı Y sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti eşittir G diyelim yine. Şimdi bunları ayrı ayrı ifade edelim. Cisim eşit hacim bölmeli olduğundan her bir hacim bölmesini V kabul edersek gördüğünüz gibi X'in içerisindeki hacim V'dir. O zaman bu terimi açarken V batan V kadardır. X sıvısının öz kütlesine soru D demiş. Bu değeri de yerine yazdım. Artı. Cisim Y sıvısı içerisine toplam üç V battığından buradaki V batan yerine üç V yazdım. Gördüğünüz gibi Y sıvısının öz kütlesi de iki D verilmiş. Çarpı G dedik yine. Eşit olmalı. Cismin bütün hacmi dört V çarpı cismin öz kütlesi çarpı G. Şimdi V'leri ve G'leri sadeleştirdiğimizde bakın ne kaldı? Şurada bir D, burada altı D. Dolayısıyla sol tarafta yedi D ve sağ tarafta da dört D cisim kaldı. D cismi yalnız bırakırsak, yani denklemin her tarafını dörde bölersek cevap yedi D bölü dört gelecektir. Evet, sorunun istediği şeye yanıt verdik. Bir de şu yorumu ekleyebiliriz. Bakın cismin öz kütlesi, cisim iki sıvı arasında dengede kaldığı için iki sıvının öz kütle değerlerinin arasında yer almıştır. Yani o zaman bu şekilde dengede kalmış bir cisim için öz kütlesinin sıvıların öz kütlesinin arasında bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Yani D X küçüktür D cisim, o da küçüktür D Y eşitsizliğine ulaşabiliriz. Bakın bulduğumuz değer de bunu doğrulamakta. yedi D bölü dört değeri D ile iki D'nin arasında bir değerdir. Evet, sıradaki örnek. Bir cismin birbirine karışmayan X ve Y sıvıları içerisindeki denge durumu şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Şimdi cismin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinden büyüktür demiş. Arkadaşlar bir önceki soruyla bağlantılı bir soru bu. Bir önceki soruda ulaştığımız sonucu doğrudan bir için kullanalım. Şöyle birinci yargı için analiz diyorum. X'in öz kütlesi küçüktür. Cismin öz kütlesi o da küçüktür. Y'nin öz kütlesi. Dolayısıyla cismin öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinden büyüktür yargısı doğru. iki. Musluk açılıp sıvı akışı bittiğinde cisme etki eden kaldırma kuvveti artmış olur. Şimdi ikinin analizini yapalım gelin. Şöyle iki diyelim şuraya. Birinci durumda cisme etki eden toplam kaldırma kuvveti, şöyle ifade edeyim bunu, cismin ağırlığına eşitti. Peki musluk açılıp X sıvısı tamamen dışarı çıktığında Bir tek Y sıvısı kaldığında cismin denge durumu aslında öz kütle eşitsizliğine bakarsak hala yüzen bir cisim olarak karşımıza çıkar. Yani sadece Y'nin uygulayacağı yeni kaldırma kuvveti yine cismin ağırlığına eşit olacaktır. Çünkü şurada vurgulayalım. Cismin öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden küçük olduğundan cisim bir kısmı sıvı dışında kalacak şekilde yüzen bir cisimdir. Yani ikinci yargı yanlıştır arkadaşlar. Kaldırma kuvveti gördüğünüz gibi iki durumda da cismin ağırlığına eşit olduğundan değeri değişmemiştir. Şimdi üçüncü yargıyı okuyorum. Musluk açıldığında yalnızca X sıvısı akar. Şimdi bunun için bir üst yargıda yaptığımız analizi kullanabiliriz. Toplam kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir derken hem X'in hem de Y'nin uyguladığı kaldırma kuvvetlerinden bahsetmiştik. O zaman bunları açalım. Cismin X sıvısındaki batan hacmi çarpı X sıvısının öz kütlesi çarpı G artı yine cismin Y sıvısındaki batan hacmi çarpı Y sıvısının öz kütlesi çarpı G eşittir cismin ağırlığı. Bu birinci durum. İkinci durumda X sıvısı kalmayacağı için cismin Y sıvısındaki yeni batan hacmi olarak gösteriyorum şöyle çarpı D Y çarpı G. Bu yine ağırlığa eşittir. Şimdi dikkat arkadaşlar. Buradaki tek başına var olan şu çarpım burada bu iki çarpım değerine eşittir tek başına. Şimdi burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Yeni durumdaki kaldırma kuvveti ilk durumdaki şu iki değerin toplamı olan kaldırma kuvvetine eşit ise burada V batan Y üssü ile gösterdiğimiz cismin Y içindeki yeni batan hacmi kesinlikle şurada V batan Y ile gösterdiğimiz ilk durumdaki Y içindeki batan hacimden büyüktür. Dolayısıyla V batan Y üssü yani musluk açıldıktan sonraki cismin Y'deki batan hacmi musluk açılmadan önceki cismin Y'deki batan hacminden kesinlikle büyük. Bu da şu demektir. Musluk açıldıktan sonraki yeni denge durumunda cisim Y sıvısına biraz daha gireceğinden yeni batan hacim kadar Y sıvısını dışarı atar. Dolayısıyla da üçüncü yargı yanlıştır. Çünkü X sıvısının tamamı aktıktan sonra biraz da Y sıvısı akacaktır. Yani yanıt yalnız bir olmalıdır. Örnek: K ve L cisimlerinin bir kap içerisindeki denge durumları şekildeki gibidir. K cismi L cisminin üzerinden alınıp sıvıya bırakılırsa H yüksekliği nasıl değişir? Burada L cisminin öz kütlesinin sıvının öz kütlesinden küçük olduğunu görebiliyoruz. Ancak birazdan sıvıya bırakılacak olan K cisminin öz kütlesinin sıvının öz kütlesine göre olan durumunu bilmiyoruz. Bu nedenle bu soruyu bir soru tipi olarak değerlendirip üç ihtimali de açıklayacak şekilde çözümlemek istiyorum.
Öncelikle birinci durum diyelim. Eğer sıvıya bırakılacak olan cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük ise diyelim. İkinci ihtimal, cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit ise diyelim. Ve üçüncü ihtimalde tahmin ettiğiniz, bildiğiniz gibi cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyükse diyelim. Ve her koşulda H yüksekliğinin nasıl değişeceğine cevap vermeye çalışalım. Şimdi ilk durumda henüz K cismi sıvıya bırakılmadan önce bu bütüne etki eden toplamda üç tane kuvvet vardır. bir. K cisminin ağırlığı, iki. L cisminin ağırlığı, üç. Sıvının L cismine uyguladığı kaldırma kuvveti. Şimdi ağırlıkların toplamını şöyle tek vektörle gösterirsek G K artı G L yazdım buraya. Ve kaldırma kuvvetini de şöyle gösteriyorum. Yukarı doğru bir kaldırma kuvveti. Arkadaşlar ilk durumda gördüğünüz gibi kaldırma kuvveti ağırlıklar toplamını dengeleyebilmiş. O yüzden büyüklük olarak ağırlıklar toplamına eşittir diyerek bunu yazdım. Ve hatta batan hacim hakkında yorum yapacağımız için gelin ilk durumdaki batan hacmi de ifade edelim. Buna V batan bir dedim. Çarpı D sıvı çarpı G. İşte bu eşittir. Yüzen toplam ağırlık. Bakın böyle ifade edersek yorum daha da netleşecek. Yüzen toplam ağırlık. Şimdi birinci ihtimalden başlıyorum. K cismini sıvıya bırakırsak öz kütlesi sıvıdan küçük olduğu için örneğin şöyle bir denge durumuna ulaşacaktır. Şimdi L'yi tek başına ve K'yi tek başına değerlendirirseniz bu kapta yüzen toplam ağırlık değişti mi değişmedi mi? Yüzen toplam ağırlık K cismi ve L cismi yüzdüğü için yine G K artı G L kadardır. O zaman son yazdığımız denklemle bir kontrol edersek denklemin sağ tarafında bir değişiklik olmamıştır. Denklemin sol tarafındaki D sıvı ve G de değişmediğinden V batan kesinlikle aynıdır. Ve sıvıya giren toplam hacmin değişmediğine karar verirsek bu durumda H yüksekliğinin de değişmeyeceği sonucuna ulaşırız. Özetliyorum. Yüzen toplam ağırlık değişmediğinden batan toplam hacim de değişmemiştir. Dolayısıyla sıvı yüksekliği değişmemiştir. Geçelim ikinci ihtimale. Eğer cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşitse K'yi alıp yavaşça sıvıya bıraktığımızı düşünelim. K'nin ulaşacağı bir örnek denge hali askıda kalma ihtimali olmak üzere şöyle olsun. Şimdi askıda kalan cisimler de yüzen cisim olduğundan bu durumda şimdi kabı incelersek bakın L cismi de yüzmekte, K cismi de yüzmekte. O zaman yine denkleme dönüyorum.
Yüzen toplam ağırlık değişmediğinden denklemin sağ tarafı sabit, o zaman sol tarafı da sabittir. Yani yine aynı sonuca vardık. Sıvının içerisine batan toplam hacim değişmemiştir. O halde tabii ki sıvı yüksekliği de değişmeyecektir. Buraya da yine notumuzu alalım. H yüksekliği değişmez. Şimdi gelelim üçüncü duruma. Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyükse. K'yi aldık arkadaşlar. Yavaşça sıvıya bıraktık ve öz kütlesi sıvıdan büyük olduğu için bu cisim battı. Şimdi dolayısıyla bu cisimler bütününe uygulanan toplam kaldırma kuvveti nasıl değişti dersek yine yüzen toplam ağırlığı değerlendirelim. Yüzen toplam ağırlık azaldığından kaldırma kuvveti azalmış olmalıdır. Yani kaldırma kuvveti bu cisimlerin ağırlıklarını dengeleyememiştir. K'ye zemin tarafından bir tepki kuvveti uygulanacağından tepki kuvveti artı kaldırma kuvvetlerinin toplamı, ki bunu yine bütün olarak V batanla gösterelim. Tabi ikinci durumdaki batan hacim olduğundan V batan iki dedim. Bakın G K artı G L toplamını eşitleyebilirim. Ancak az önce bu toplam ağırlığı sadece kaldırma kuvveti dengelerken şimdi tepki kuvvetiyle birlikte kaldırma kuvveti dengeleyebilmektedir. Yani kaldırma kuvveti ilk değerinden kesinlikle küçüktür. Peki D sıvı ve G'lerde bir değişiklik var mı? Yok. O zaman kaldırma kuvvetinin küçülmesini doğrudan batan hacmin azalmasına bağlarız. Cisim bırakıldıktan sonra sıvının içerisine giren toplam hacmin küçüldüğünü bulduğumuza göre H yüksekliği de azalır diyebiliriz. Örnek: hava dolu bir kapalı kap içerisindeki K ve L cisimleri eşit kollu terazide şekildeki gibi dengededir. K cisminin hacmi L cisminin hacminden büyük olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar çözüme başlamadan önce şundan bahsedelim. Gazlar da tıpkı sıvılar gibi cisimlere kaldırma kuvveti uygular. Örneğin hepimiz hava ortamı içindeyiz ve hepimize hava tarafından bir kaldırma kuvveti uygulanmaktadır. Peki nedir bunun denklemi dersek, havanın uyguladığı kaldırma kuvveti eşittir V batan çarpı D hava çarpı G. Denklem sıvıların uyguladığı kaldırma kuvvetinden tanıdık zaten. Bir tek sıvının öz kütlesini havanın öz kütlesine çevirmiş olduk. Tabi bir de bir cismin kısmen havanın içinde olması söz konusu değil. Yani V batan yerine her zaman cismin hacmini yazabiliriz. Şimdi soruya dönersek. Birinci yargı K cisminin kütlesi ile L cisminin kütlesini kıyaslıyor. Buna karar vermek için tabii ki kuvvetleri göstermeliyiz. Cisimlerden her birine etki eden üç tane kuvvet var. K'den başlıyorum. K'nin ağırlığı, K'ye etki eden havanın kaldırma kuvveti ve yine K'ye etki eden ip gerilmesi. L'ye geçiyorum. L'nin ağırlığı, havanın L'ye uyguladığı kaldırma kuvveti, karışmaması için buna F L yazacağım. Ve L'ye etki eden ip gerilmesi. Bu arada buraya T K ve T L dememize gerek yok. Çünkü soru eşit kollu terazi olarak belirtmiş bunu. Yani ip gerilmeleri kesinlikle birbirine eşittir. O yüzden ikisine de T yazdım. Şimdi denklemleri oluşturursak her zaman yaptığımız gibi aşağı yönlü toplam kuvvet yukarı yönlü toplam kuvvete eşittir yazıyorum. Yani G K eşittir T artı F K. Ve L'ye geçiyorum. G L eşittir T artı F L. Şimdi bu iki denklemi şöyle yorumlayalım. Soru K cisminin hacminin L cisminin hacminden büyük olduğunu vermiş. Şimdi arkadaşlar denklemin sağ tarafındaki T'ler aynı. Ancak havanın içindeki hacmi K'nin daha büyük olduğundan K'ye uygulanan kaldırma kuvveti daha büyüktür. Bu durumda F K daha büyük olduğundan T artı F K toplamı T artı F L toplamından büyük, yani K cisminin ağırlığı L cisminin ağırlığından büyüktür. Dolayısıyla kütlesi de büyüktür. Birinci yargı doğru. iki. K'nin öz kütlesi L'nin öz kütlesinden büyüktür denmiş. Şimdi bu iki denklemi ortak çözelim. Bu iki denklemdeki ortak unsur T olduğundan T'yi yalnız bıraktığımızda bulduğumuz değeri iki denklem içinde birbirine eşitleyebiliriz. Birinci denklemde T'yi yalnız bırakırsak G K eksi F K'yi buluruz. İkinci denklemde T'yi yalnız bırakırsak G L eksi F L'yi buluruz. Ve aynı ip gerilmesi olduğu için bu farklar da birbirine eşittir dedik. Şimdi G K'yi açıyorum. K'nin hacmi çarpı öz kütlesi çarpı G eksi havanın K'ye uyguladığı kaldırma kuvvetini açıyorum. Yine K'nin hacmi, çünkü tamamı havanın içinde, çarpı havanın öz kütlesi çarpı G. Arkadaşlar benzer işlemi G L ve F L için yapıyorum. V L çarpı D L çarpı G eksi V L çarpı D hava çarpı G. Şimdi G'ler tüm terimlerde olduğu için sadeleşir ve V K var bakın ikisinde de ve karşı tarafa bakın ikisinde de V L var. O zaman sol tarafı V K parantezine alırsak D K eksi D hava kaldı şurada. Sağ tarafı da V L parantezine alırsak burada da D L eksi D hava kaldı.
Yine sorunun verdiği hacim bilgisine dayanarak K'nin hacmi L'den büyük olduğuna göre arkadaşlar V K daha büyükse bu fark daha küçüktür. V L daha küçükse bu fark daha büyüktür diyerek D K eksi D hava küçüktür D L eksi D hava sonucuna ulaştık. Her tarafa D havayı eklersek de K cisminin öz kütlesinin L cisminin öz kütlesinden küçük olduğu sonucuna ulaşırız. İkinci yargı bunun tam tersini yazdığından yanlıştır. Gelelim üçüncü yargıya. Musluktan içeri hava gönderilirse terazinin dengesi saat yönünde bozulur. Arkadaşlar musluktan içeri hava gönderilirse havanın öz kütlesi artacaktır. Şimdi üçüncü yargı için şu yorumu yapıyorum. Bu işlem sonucunda havanın öz kütlesi arttığına göre gelin denklemi kontrol edelim. Havanın öz kütlesi artarsa kaldırma kuvveti artar. Yani K cismine etki eden kaldırma kuvveti de artar. L cismine etki eden kaldırma kuvveti de artar. Ancak batan hacim burada bir çarpandır ve K'nin hava içine batmış olan hacmi, yani kendi hacmi L'nin hacminden büyük olduğundan K'ye etki eden kaldırma kuvveti daha çok artar. Ve K'ye etki eden kaldırma kuvveti daha çok artarsa terazinin dengesi saat yönünde bozulacaktır. O nedenle üçüncü yargı da doğrudur. Yanıt bir ve üç olmalıdır. Evet, bakın böyle bir soruda özellikle öz kütle için yani bakarak karar vermek söz konusu değil. Ya burada bir tahmin ya da bir kestirmeye çalışmak yerine yaptığımız işlemleri yaparsanız sonuç çok net şekilde karşınıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, çalışmamızın sonuna geldik. Umarım yararlı bir çalışma olmuştur. Kaldırma kuvveti ile ilgili dediğim gibi birçok soru tipine yer verdik çalışmalarımızda. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara belirtirseniz cevap vermeye çalışırım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.